Arkadaşlar merhabalar. AYT çalışmalarımızın sonuncusuyla birlikteyiz. Bugün çevre sorunları ve çözüm yolları ile ilgili 6 tane harika soru hazırladık. Sınavda mutlak çıkacak bir konu başlığıdır. Çevre sorunlarının bir bölümü 12. sınıfın ikinci döneminde karşımıza çıkıyordu. Ama 11. sınıfta da yine çevre sorunları ile ilgili konularımız mevcuttur. Dolayısıyla buradan mutlaka bir soru bekleyeceğiz. Hem AYT 1 hem de AYT 2 kısmında buradan sorularımız olacaktır. Şimdi 6 tane sorumuza geçelim. Arkadaşlar birinci sorumuzda sülfür ve azot oksit gibi kimyasal maddelerin su buharı ile birleşip aside dönüşmesi, sonra da bunun yağmur, kar, yağışlarla beraber yeryüzüne inmesi sonucunda bakın ne oluyormuş? Asit yağmurları, asit yağışları meydana geliyormuş. Ve bu çevresel bir soruna dönüşmüş durumdadır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Çevresel sorunlar küresel, bölgesel ve yerel düzeyde olabilir. Ancak asit yağmurları ile ilgili sorunlar genel olarak küresel sorunlar içerisinde değerlendirilmektedir. Bu bölgelerden hangisindeki beşeri faaliyetler, yani insan etkinlikleri bu sorunun asit yağışlarının genişlemesinde daha etkilidir demiş. O zaman biz burada sülfür ve azot oksit gibi kimyasal maddelerin çok fazla açığa çıktığı, nüfusun çok yoğun olduğu, endüstriyel faaliyetlerin yoğun olduğu bir nokta seçmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman bir numara Meksika iç kısımlarında kalan bu bölge genel itibariyle çöllerle kaplı bir bölge arkadaşlar. 3 numaraya baktığımız zaman kuzeyin tundra veya sert karasal kıyısında bir ortam. 5 numaraya baktığımızda Avustralya. Avustralya genel itibariyle seyrek nüfuslanmış, sanayisi gelişmiş ama çok yoğun olmayan bir kıtamız, bir bölgemiz. 2 numara Ant Dağları'nın olduğu, yine bakarsak şöyle çöl kuşağına da biraz denk geliyor. Çöl ve dağlık alanlar şeklinde ifade edebiliriz. Bu bölgeler genel olarak endüstrinin ve nüfuslanmanın yoğun olmadığı mekanlardır. Ancak 4 numaralı yere baktığımızda arkadaşlar bu bölge bugün Çin topraklarının nüfusunun en yoğun, sanayi faaliyetlerinin de en fazla yapıldığı mekana denk gelmektedir. Bu yüzden doğru cevabımızı D seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Çin bölgesi, Amerika, Avrupa gibi sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu mekanlarda bu tür asit yağışlarının görülme olasılığı daha yüksektir diyoruz. İkinci sorumuzdayız. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak için yapmış olduğu faaliyetlerle, yani ekonomik etkinlik, yerleşim yerleri kurma, doğaya müdahale ediyoruz. Ve bu müdahaleler zaman zaman ekosistemleri ne yapmaktadır? Bozmaktadır demiş. Yapmış olduğumuz insan müdahaleleri, bakın şurayı çizelim. Zaman zaman yaptığımız bu etkinlikler ekosistemlerin bozulmasına neden olmaktadır. Peki bu bozulmalar üzerinde hangisinin etkisi daha azdır? Dikkatle yorumluyoruz. Nükleer santrallerden veya termik santrallerden çıkan yüksek sıcaklıktaki atık suların göllere bırakılması göl ekosisteminin bozulmasına neden olmaktadır diyoruz. Bir. İkincisi, sulak alanların tarım arazilerine dönüştürülmesi. Şimdi sulak alanın kendine göre bir ekosistemi var.
Bataklık bir alan, sulak bir arazi. Biz burayı kurutuyoruz. Burayı tarım arazisine dönüştürüyoruz. Burayı ekonomik bir etkinlik için kullanıyoruz. Ama buradaki ekosistemi yok ediyoruz, bozuyoruz. Enerji ihtiyacının fosil kökenli, nedir fosil kökenli kaynaklar? Başta kömür ve petrol olmak üzere karbon salımını artıran kaynaklardan karşılanması doğadaki ekosistemin bozulmasında çok önemli bir etkendir. Yine jeotermal santrallerde fazla suların nehirlere boşaltılması. Şimdi suyun nehre boşaltılmasında ilk etapta bir problem görülmeyebilir, algılanmayabilir ama şunu dikkat alacağız. Jeotermal santralden bıraktığımız su da yine yüksek sıcaklıktaki bir sudur. Dolayısıyla da sıcak olan su diğer ekosistemin içerisine girdiğinde oradaki yapıyı bozmaktadır diyoruz. Bu da doğru. Tarımsal faaliyetlerde toprağa sürekli aynı tür bitkilerin ekilmesi, aynı ürünlerin yetiştirilmesi ekosistemin bozulmasında diğerlerine kıyasla daha az bir etkiye sahiptir. Bu özellikle verim üzerinde etkili olan bir faktördür. Sevgili arkadaşlar, hep aynı ürünü ektiğimizde toprakta aynı mineraller eksildiğinde bu bizim verimimizin azalmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla zaten tarım yaptığımız ortam çok doğal ekosistemin zengin olduğu bir coğrafyada değildir. Bu sebeple de diğerlerine kıyasla en az olumsuz etkiyi burada göreceğiz. E seçeneğini işaretliyoruz. Üçüncü sorumuzdayız. Soruları durduruyoruz. Önce kendi yorumumuzu bir yapıyoruz. Ardından birlikte yorumu değerlendiriyoruz, dinliyoruz. Karbon salımı demiş. Sevgili arkadaşlar, karbon salımına bağlı olarak yaşanan çevre sorununa örnek acaba hangisi? Fransa nükleer santrallerde elektrik ihtiyacını karşılıyor. Arkadaşlar, nükleer santraller doğrudan çevresel etkileri çok büyük olan santraller, yani olumsuz etkisi fazla olan santraller değildir. Çevreci santraller olarak da söylenir. Ancak şu çok önemli. Herhangi bir kaza veya bir patlama durumu olduğunda ise tam bir atom bombası. Normal sürecinde nükleer santralleri tehlikeli bir yapı olarak değerlendirmeyeceğiz çevre açısından. Hidroelektrik santraller su gücünden elektrik üretimi yapan santrallerdir. Norveç'in böyle bir durumu yine karbon salımına, çevresel bir soruna sebep olmamaktadır. Bu ikisini eliyoruz. Üçüncüsünde ise dikkat edelim. Termik santrallerin Hindistan'ın elektrik üretimindeki payı yüksekmiş. Arkadaşlar, biz termik santrallerde ne yapıyoruz? Az önce de ifade ettik. Fosil yakıtları kullanıyoruz. Kömür kullanıyoruz, petrol kullanıyoruz, doğalgaz kullanıyoruz. Bu fosil yakıtlar bünyelerinde yoğun miktarda ne bulunduran? Karbon bulunduran yakıtlardır. Dolayısıyla biz bunu yaktığımızda burada saklanmış, gizlenmiş durumdaki karbonu tekrar açığa çıkartmış oluyoruz. Bu salınımın artması da özellikle sera etkisinin artmasına, o da küresel ısınmaya temel etkendir. Bakın şu dizi çok önemli arkadaşlar. Buraya dikkat. Fosil yakıt kullanımının artmasıyla beraber atmosferdeki karbon oranı artmıştır. Karbon oranındaki artış Atmosferin sera etkisini artırmıştır. Sera etkisindeki artışsa küresel ısınmaya ve iklim değişikliğine sebep olmuştur. Yani şu kısmı biz sebep olarak yorumlayacağız. Bu kısmı ise sonuç olarak değerlendireceğiz. Tabii ki küresel ısınmaya bağlı olarak da artı başka sonuçlar ortaya çıkacak. Üçüncü sorumuzu C seçeneği olarak işaretledik. Dördüncü soruya geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, küresel ısınma dünya üzerinde, evet son 100 yılda, özellikle son 100 yılda bu karbon salımına bağlı sera etkisindeki artış küresel ısınmanın en önemli sebebi dedik. Bu deniz seviyesinde yükselmeye, tuzlu suların artmasına, karışımına, kuraklık ve buharlaşmanın artmasına ve buna bağlı tarımsal verimdeki düşüş ve göçlere neden olmaktadır. Yani hem doğal hem beşeri birçok olay üzerinde olumsuz sonuçlar doğurmaktadır. Küresel ısınmanın meydana getireceği değişiklikler göz önüne alındığında hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Küresel ısınma sonucunda ne olmaz? Arkadaşlar, tarımın yapısı ve sınırları değişir. Çünkü deniz seviyesinde yükselme birçok kıyı tarım bölgemizin sular altında kalmasına yol açacak. Buralarda artık tarım yapamayacağız. Ülkemizden örnek verelim. Kıyıdaki delta ovalarımızda artık tarım yapma imkanı kalmayacak. Buraları su basacak. Bu sınırlar değişti. 1. Yüksek yerler yerleşim alanı olarak seçilecek. Çünkü alçak kısımlar çok sıcak, nemli ve bu yüzden de insanlar yükseklere, yaylalara çıkacaklar. Yani yerleşme üst sınırı artacak. Alçak kesimlerdeki ova tabanları su altında kalacak. Çukurova'yı, Ergene Havzası'nı su basmaya başladı. Sıcaklık artışına bağlı olarak salgın hastalıklarda da, virüslerin yayılımında da yine artışlar olacaktır. Bunların hepsi küresel ısınma sonucunda karşımıza çıkacak olumsuz durumlardır. Peki akarsu vadilerini derinleştirmesi, akarsuların vadilerini derinleştirmesi olayı daha çok deniz seviyesinde gerileme, epirojenik hareketlerle bir geriye doğru regresyon dediğimiz olay sonucunda gerçekleşir. Halbuki burada deniz seviyesi yükseliyor, deniz ilerlemesi gerçekleşiyor. Epirojenik hareketlerden transgresyon gibi değerlendirebiliriz burayı. Bu olay sonucunda akarsuların kaynak ve ağız kısımları arasındaki seviye farkı azalıyor. Denge profiline daha yakın bir nokta gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla burada herhangi bir tektonik aktivite oluşmadığı için akarsu vadilerinin derinleşmesi küresel ısınmanın doğrudan ortaya çıkaracağı bir sonuç değildir. Cevabımız Edirne. Beşinci sorumuzdayız. Günümüzde çevre sorunları bölgesel, yerel ve küresel boyutlarda olabiliyor. Ancak bazı çevresel sorunlar demiş, ne yapıyormuş arkadaşlar? Bazı çevre sorunları gerçekleştiği alanı etkilemektedir. Yani bu anlamda biraz daha ne yapacağız? Biraz daha böyle bölgesel ve yerel çapta bir şey düşüneceğiz. Fosil yakıtların aşırı kullanımı sonucunda oluşan Asit yağmurları küresel çevre sorunlarının sebeplerinden birisi. 1. Yağmur ormanları bizim akciğerlerimiz diye tabir ettiğimiz dünya ekosisteminde özellikle karbon oksijen dengesinde çok önemli rolü olan bu ormanların tahribi yine küresel boyutta sonuçlar ortaya çıkarır. Gelişmiş ülkelerde her yıl atmosfere fosil yakıtlarla salınan karbon gazı, sera gazları ne yapmaktadır? Küresel ısınmaya neden olmaktadır. Bakın, küresel ısınma. Etiyopya ve Sudan'da tarım topraklarının hızla erozyona uğraması. Arkadaşlar, Etiyopya'da yaşanan bu erozyon bizi etkiliyor mu? Sivas'ı, İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı etkiliyor mu? Etkilemiyor. O zaman bu sadece bu bölgelerde yaşanan bir olumsuz durumdur diyoruz. Ve bu maddeyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha yerel ve bölgesel çapta bir sorun olarak değerlendiriyoruz. Çernobil nükleer kazası ve ardından ortaya çıkan etkiler. Peki bu da Çernobil'de oldu. Bunun bize bir etkisi evet oldu. Çünkü oluşan radyoaktif sızıntı havaya, atmosfere, suya karıştı. Su yoluyla Karadeniz'e, oradan diğer alanlara doğru yayılım gösterebilir. Hava sirkülasyonlarıyla, rüzgar sistemleriyle bu tür atıklar, havadaki atıklar ne yapabilir? Çok farklı bölgelere kadar yayılabilir. Ülkemizin kuzey kıyılarında Çernobil neticesinde yayılan radyasyon yıllarca o bölge topraklarından gitmedi. Hatta hala bugün bile yapılan ölçümlerde radyasyon oranının normal üzerinde çıktığını ifade ediyorlar. Dolayısıyla bunları daha küresel çapta sorunlar olarak değerlendirelim. Erozyon ise sadece bu bölgede etkilidir. Yerel, bölgesel bir sorundur dedik. Ve son sorumuza geçiyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de çayır ve meralarda aşırı otlatma yapıyoruz. Bunun sonucunda bir, tarım alanları aşırı işleniyor. Çayır ve meralar aşırı otlatılıyor, hayvancılık. Ormanlarda tarla açıyoruz. Turistik tesis kurmak için ağaç kesiyoruz. Bazı maden ocaklarını çıkartmak için araziyi bozuyoruz. Üstündeki bitkiyi, ekosistemi tahrip ediyoruz. Ulaşım yapmak için, yol yapmak için ne yapıyoruz? Çalışmalarla yine doğal dengeyi, dokuyu bozarak erozyonu hızlandırıyoruz. O zaman burada erozyon ile hangisi arasındaki ilişkiye vurgu yapılmıştır? Bakın ne yaptık? Hayvancılık 1, tarım 2, ormancılık 3, turizm 4, madencilik 5, ulaşım 6. Bunlar bizim neylerimiz arkadaşlar? Ekonomik faaliyetlerimiz. Lütfen bu sorularda, çevreyle ilgili sorularda paragraf kısmını dikkatle okuyalım. Oradaki vurgunun neye yapıldığının altını çizelim. Ekonomik faaliyetlerle erozyon arasındaki ilişkiye vurgu yapılmıştır. Cevabımızı işaretliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde 6 konu 6 soru diyerek ÖSYM'den önce biz sorduk. Umarım bu soruların benzerleri çıkacak. Şimdi sizler lütfen baştan itibaren burayı bir daha tekrar edin.
Daha öncesinde yapmış olduğumuz tyt ile ilgili hazırlık videolarını, tyt deneme videolarını, harita kampını, harita çalışmalarını da mutlaka izleyin arkadaşlar. Bu çalışmalarımız neticesinde sınavda çok benzer sorularla karşılaşacağınıza eminim. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.